AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, S T K Platformu dönem sözcüsü Zafer Aksuoğlu ile bir araya geldi. Metin Bulut, S T K Platformu'nun Elazığ'ın sorunlarının çözümüne önemli katkılar sunduğunu söyledi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut kent genelinde ziyaretlerine devam ediyor. Bu kapsamda AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut S T K platformunu ziyaret etti.
E, zemini en iyi seçilmiş olan, on yılmamış bir stadyumu yıktırdı.
S T K platformu dönem sözcüsü olarak seçilen Zafer Aksuoğlu'na hayırlı olsun ziyaretinde bulunan Milletvekili Metin Bulut, S T K platformunun çalışmaları hakkında bilgiler aldı.
S T K'lar ne iş yapıyor? Eleştirilere şey yapıyoruz, tabi tutuluyoruz. Yani
Milletvekili Metin Bulut, S T K platformunun çok önemli bir platform olduğunu ifade ederek platformun Elazığ'daki birçok sıkıntıyı gündeme taşıdığını söyledi.
E, S T K e, platformunu e, hayırlı olsun ziyaretine e, geldik. E, yine bir bayrak değişimi oldu. Zafer Başkanımız bu bayrağı devraldı. Rabbim yolunu da ufkunu da e, açık kılsın. Faydalı işlere de inşallah vesile olsun ki kendisiyle kısacık sohbetimizde bunu anladık ki gerçekten hem ufku hem vizyonu hem de perspektifi bu işlere çok uygun. Bu da bizi ziyadesiyle memnun etti. Tabii S T K platformu çok önemli bir platform. Kuruculuğunda bizim de hamurunda tuzumuzun olduğu, bundan dolayı da her dönem e, gururla söylemiş olduğumuz Elazığ'daki önemli e, topluluklardan bir tanesi. Bugüne kadar pek çok sıkıntıyı hakikaten e, gündeme getirmiş. Bundan sonraki süreçte de ki başkanımızı e, dinlediğimde ben onu gördüm. Toplumu çok iyi okuyan, çok iyi e, gözlemleyen e, bir başkanımız. E, burada e, ufak dokunuşlarla e, toplumun gerçekten büyük sıkıntılarını ortadan kaldırabilecek tespitleri yapıp bunu ilgili mekanizmalara iletebilmek. Bu, bunu çok önemsiyorum. Çünkü e, sivil, sivil toplum örgütleri hem te, temsil ettikleri hem de hitap ettikleri kitleler açısından e, ilin bütün kılcallarına ulaşabilme yeteneğine ve kabiliyetine e, sahip olan e, yapılar. E, bunlar toplumun en ücra köşesinde belki sizin dönem dönem duymakta zorlandığınız, görmekte zorlandığınız e, sıkıntıları, sorunları çok net bir şekilde görüp tespit edip e, burada arabuluculuk görevini yapıyorlar. E, bu da e, toplum açısından fevkalade kıymetli, toplum açısından fevkalade önemli.
S T K platformu dönem sözcüsü Zafer Aksuoğlu ise Elazığ'ın sorunlarını çözme noktasında çalışmalara devam ettiklerini belirterek hayırlı olsun ziyareti gerçekleştiren Milletvekili Metin Bulut'a teşekkür dileklerini iletti.
Biz Elazığ Sivil Toplum Kuruluşları Platformu olarak Elazığ'ın tüm sorunlarını her konuda çözme noktasında Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de oluşturduğumuz sorunlar, çözümler ve projeleri Elazığ'ımızın kıymetli milletvekili Metin Bulut Beyefendi ile bir araya gelerek e, görüşme imkanımız oldu. Aynı zamanda bize hayırlı olsuna geldiler. Biz noktada kendilerine teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz Metin Bey'in bizim üzerimizde farklı bir e, duygusal e, tarafı var. Çünkü platformumuzun kuruluşu noktasında kendisinin iki bin on yılında ve o dönemki dernek arkadaşlarıyla beraber ortaya koyduğu bir irade sonucunda kuruldu. Ben Sayın Vekilime e, kuruluşunda ve bugüne kadarki tüm destek ve katkılardan dolayı çalışma grubum adına, tüm S T K platformundaki derneklerimiz adına teşekkür ediyorum. Kendileri hoş geldiler, sefalar getirdiler. Biz ilimizin potansiyellerini, e, şehrimizin sosyo-kültürel, ekonomik olarak faydasına nasıl dönüştürebilir noktasında inşallah Sayın Vekilimle bugün e, toplantımız devamında e, gereken çalışmaları yapacağız. Sayın Vekilim de bize bu noktada gerçekten çok büyük destekler veriyor. Şehrimizin proje noktasında yapılabilecek bir katkı noktasında e, desteklerini esirgemeyeceklerini bize beyan ettiler.